Sen beni sorgulayamazsın. Dua et sadece sorguluyorum. Hain diye asmıyorum. <laughs> Sen kimsin ki bana hain diyorsun? <laughs> bana tek tek bütün tanıdığın Mossadçıları anlatacaksın. Ben Gorgon. Theodor Hers, Moşa Dayan, Menehem Bekin, Arayaşalım. Konuşmuyor abi. Ne yapacağız? Bir süre sonra yanına Alper gelsin. Ne yapıyorsun diye sana diklensin. Kavga edin. Sonra seni kovsun odadan. Sonra da adamı bin bir özürle serbest bırakın. Tamam abi. Ya bizi fark etti. Ya yemiyor. zekalı. Sen asla buraya gelmeyeceksin demedim mi? Polat Alemdar benim size çalıştığımı öğrenmiş. Peşimde. Beni güvenli bir yere yollayın. Seni çok güvenli bir yere yollayacağım. Abi sen niye içeri girmedin? Memati ile Abdüley konuşacak hale getirsinler adamı. Yazık yaralı. Abi Memati abi sokmasaydın. Abdüley'ine nereye vuracağını biliyor da. Memati abi istemeden öldürür. Hadi gülüm hadi sen yerine. Asıl Mosatçıların sağa solu belli olmaz. Baskın yaparken baskın yemeyelim. hele bir istediklerimizi anlatma seni anandan doğduğuna pişman edeceğim yeter Usta, arkadaş bizimle işbirliği yapacakmış. O zaman niye vuruyorsun ki? Ne kadar şanslı olduğunu anlasın diye usta. Ya işbirliği, ya ölüm. Benim vaktim yok. Bütün bildiklerini arkadaşlara anlatırsın. Bana diyeceğini de ben gideceğim. <laughs> Anlaşsana lan! <laughs> Ölgüt kongresini topluyor. Bombanın patlamasını engellediğiniz için. Nerede, ne zaman? Yarın gece, Kuzey Irak'ta. Duydunuz. Hazırlığınızı yapın. Usta, yalan söylüyordur bu. Ölüme yolluyor bu bizi. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Sorgusunu bitir, bunları Alper'e teslim et. Ben Lale Zara ile görüşmeye gidiyorum. Anlamadım abi. Abdüley, bunları birbirine düşüreceğim. Gidip kadınla görüşeyim. Görüştüğüm kongreye bomba gibi düşsün. Üstüne de biz düşelim. Bakalım benim konuşmama dayanabilecekler mi? İndirin lan silahlarınızı. Kim görmüş kadınlara bir şey yaptığımızı? Lale içeride mi? Yok. Sen bize iki kahve söyle. Bir acı kahve içelim bakalım. Sana yok dedim. Ne yapıyorsun? Sen misafirlerimizi böyle mi karşılıyorsun? Kusura bakmayın. Bazı arkadaşlarımız şehir hayatına alışamadılar. Bir ara gönder, bizim çocuklar şehri gezdirsin. Adetlerini öğretsin. Baktım ki herkesle görüşüyorsun. Bir benim kapımı çalmıyorsun. Bari ben senin kapını çalayım dedim. Sağ olsun. İnsanlar artık bize hak ettiğimiz değeri veriyor. Sen örgütte kimin ayağına bastın ki seni bitirme kararı aldılar? Anlamadım. İstanbul'u havaya uçurma kararını sen İstanbul'dayken alıyorlarsa... ...hatta lideriniz buradayken alıyorlarsa siz bittiniz demektir. İstanbul'da bir bomba mı patladı? Ben duymadım. Hem de baba Memduh'un torununu timin içine koyuyorlar bombayı patlatsın diye. Örgütümüzün adını kullanıyorlar. İstanbul'da trafik sıkışsa örgüt bunu yaptı diyorsunuz. Lale Zara. Buraya sana bir iyilik yapmaya geldim. Sen kiminle işbirliği yapıyorsun bilmem. Ama birileri İsraillilerle işbirliği yapıyor. Bu da senin kanadın değil. Senin kanadını kıracaklar, haberin olsun. Bizim halkımız her devletle menfaati için görüşür. Yeter ki bunda halkımın menfaati olsun. Halkının menfaatini istiyorsan benimle görüş, başka kimseyle değil. Senden önce de devletinin adamları örgütümle görüşüyordu. Hepsini içeri attınız. Onlar devletimin adamları değildi. Gladiyon'un adamlarıydı. İsrail'in adamlarıydı. Avrupa'nın adamlarıydı. Ne yani? Devletinizin içindeki ajanları temizlediniz. Şimdi örgütün içindeki ajanlara mı sıra geldi? Hem devleti temizleyeceğim... ...hem de örgütü tamamen temizleyeceğim. Sen... ...bu gücü nereden alıyorsun? Halkımdan. Hangi halktan? bu topraklarda yaşayan halkımdan. ırk ayırmadan, din ayırmadan, mezhep ayırmadan. <laughs> Usta niye bunların kafalarına sıkmadık? Hani kadınlara sıkmıyordun memati? Kadın değil ki yılan bu. Yılanın başı dururken solucanlarla mı uğraşacaksın memati? <laughs>